Avusturya Parlamentosu'nun restorasyonu tamamlandı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da bulunan parlamento binası 5 yıl süren restorasyonun ardından düzenlenen törenle yeniden açıldı. Viyana'nın birinci bölgesindeki tarihi parlamento binası Meclis Başkanı Wolfgang Sobotka'nın ev sahipliğinde yurt içi ve yurt dışından gelen çok sayıda davetli eşliğinde kapılarını yeniden açtı. Parlamento binasının kapsamlı yenileme çalışmaları düşünülenden daha uzun sürdü. Viyana'da Ring üzerinde bulunan parlamento binasının açılış seremonisinde açılış konuşmalarının yanı sıra çok sayıda müzik programları da gerçekleşti. Son yıllarda devam eden bu yenileme çalışmalarından sorumlu olan Sobotka, tarihi toplantı salonunda haklı bir gururla açılış konuşmasında şunları söyledi. Tekrar evimizdeyiz. Evimiz bize kavuştu, biz de evimize kavuştuk. 100 yılın projesinin yapımında katkısı olan herkese teşekkürlerini sundu. Teşekkürlerini ayrıca önceki dönemde görevli olan ve yenileme çalışmalarının başlamasını sağlayan merhum Barbara Prammer'e ve uygulamayı yürüten Ulusal Konsey'in ikinci başkanı Doris Bures'e iletti. Sobotka, yenileme çalışmalarının kahramanları olan mimarlara ve parlamento yönetimine de büyük bir saygıyla teşekkür etti. Sobotka konuşmasında politik farkındalık kendi alanını yaratır diyerek parlamentonun tüm Avusturyalılar için demokrasinin yapısal kalbi olduğunu söyledi. Sobotka, karşılıklı saygı ve değer verme parlamentodaki tartışmaları karakterize etmelidir. Evimiz demokrasimize bir yuva ve bir kimlik kazandırıyor, dedi.